Akrabalarım ne yaparsınız? Yine dedikodumu yaparsınız. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bereketli mutfağıma. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız çok şükür bizler de iyiyiz. Kahvaltılar yapıldı. Ee, masayı topladım arkadaşlar. Ee, eşimi işe gönderdim. <laughs> Daha ne olsun kız, şükürler olsun Rabbime. Ee, azıcık Halime ablayı izledim birazcık. Çocuklar sabahleyin ne yedi bugün ee, arkadaşlar? Ay döküyorum, az bir şey kaldı artık. Aa, kurumuş o da. Pizza. Pizza getirttirdiler. Şöyle kocaman tepsi gibi. Vallahi kahvaltıda bugün onu yediler. Canları öyle istemiş. Vallahi billahi. Tepsi gibi pizza getirttirdiler. sekiz yüz lira mı ne tutmuş? Sabah sabah onu yediler. Ben yemem dedim. Yemem. Yelda da Yelda yine az çok yedi. Ee, Hüseyin, Tarık, Şamil, bir de yeğenim var burada. Ee, kardeşimin oğlu var, köydeki kardeşimin. Sarımsak, sarımsakla çalışıyordu o otelde. Ee, köy, köye geçecekti. Hadi bir halama uğrayayım ondan sonra geçeyim demiş. Öyle düşünmüş. Arkadaşlar öyle yani. Biz yum- yine yumurta yaptım ben. Kıymalı yumurta. Bana bana onu yedim. Peynir, zeytin, domates. Ben öyle seviyorum kahvaltıyı. Pizzayı akşam mesela olsaydı koladan yerdim. Yerdim yani ama e, sabah sabah ben yemem. Çocuklar yiyor. Onlar seviyor. Onlar seviyor. Ay bugün bir rüzgar var. Bayağı bir rüzgar var. Şöyle yapsam mı dedim bir. Yapayım ya. Essin. Boş ver. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Perdemi e, ellerine sağlık. Çok güzel oldu diyenler var. E, ne kadara yapıyorum diyenler var. Onların altına telefon numaramı bıraktım. WhatsApp'tan görüşelim. Ne kadar olduğunu da söylerim arkadaşlar. Hakikaten çok güzel oldu perdem. Severek kullanıyorum. Çocuklarım, eşim de çok beğendi. Ee, valla onlar da çok beğendi. Şöyle kullanıyorum yani. Çok güzel oldu. Şimdi makinemi boşaltacağım arkadaşlar. Ondan sonra Şu bulaşıklarımı koyacağım. Hem konuşalım hem işlerimizi yapalım. Ben öyle lak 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 yapıp da işlerimden geri kalmam yani. Sevmiyorum öyle. Hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Güle güle kullan Hatice, güle güle kullan Hatice diyenlerimiz çok olmuş. Sağ olun. El emeği göz nuru arkadaşlar. Ee, bundan sonra sipariş de olsa bir eve takacağım, göstereceğim. Şimdi bir tane daha bitti. İki saçağı kaldı. O saçaklı istedi. Böyle istemedi. Onu saçaklı yaptım. Onu da size göstereceğim takıp da bu taraftaki yere. Yapıyorum. Elimden geleni arkama koymam diyorum ya. Yaparım yani. Beğenerek de yaptım. Beğenerek de astım yani arkadaşlar. Şunu da alayım. Mutfağım temiz oldu mu? Çiko ne oluyor? Halacığım sen misin? Dur arkası iniyor. Geç yattılar, sahile gittiler. Ömer Şamil'le Emre. Geç yattıkları için daha yeni mi kalkıyorlar, ne yapıyorlar? Kahvaltı yapıp öyle yattılar yani. Daha anca kalkışıyorlar. Şu da şey odaya gidecek. Benim burada ne arıyor bu?
Annem gidiyor.
Ha? Emre gidiyor mu halacığım? Ha, hazırlandık mı? Gel öpüşelim. Giderken öpüşelim. <laughs> Ay benim halasının güzel oğlum. Ay. Topaç oğlum benim.
Geri geleceğim hala. Sizi bırakmayacağım hala böyle oldu.
Ha?
Oo, tamam.
Yine gel, tamam mı?
Geleceğim hala tamam.
Çok kalmadın ama bu sefer ya.
Ay işe başlayacağım ya, gitmem gerek daha şimdi.
Sen nereden? Balıkesir üstünden gideceksin?
Balıkesir sonra Savaştepe oralardan gidiyorum.
Ee, akşam anca işte burası.
Yani sekiz dokuz gibi olur o zaman.
Olsun. Hayırlısından git hadi.
Ee, arkamda da bay bay.
Tamam mı halacığım? Hayırlı yolculuk. Çok selam söyle annenlere.
Selam.
Şey koyayım. Elimde.
Ama bir şey
Annen ara.
Aa vallahi gerek yok.
Ara bak, ara bir ara.
Aa yük yapma bana. Gözünü alırız burada zeytinyağımızı.
Hayır. Hayır.
Vallahi gerek yok. Teşekkür ederim.
Ara bir.
Ama çok ağır zaten.
Lütfen diyorum.
Aa vallahi gerek yok.
Rica ediyorum.
Hayır, ağır diyor, ağır diyor.
Hayır, annen ara.
Oo, telefon sonra ben de alırım arkadaş.
Tamam ver.
Bak koydum telefonu buraya.
Şunu bir durdurayım da. Ay kardeşimin çocuğunu yolcu ettim. O biz dedi. Dün geldi sarımsaklılar. Ee, köye geçiyor. Öyle yani arkadaşlar.
Hiç gitmek canı bile istemiyor. <laughs> Ama diyor annemi çok özledim, babamı özledim. Gidelim hala diyor, düğün de var şimdi. Belki düğüne biz de gidecek gibiyiz. Allah nasip ederse bilmiyorum da. Bakalım. Hemen güzel bir kahve yapacağım şimdi kendime. Daha kahvemi, kahvemi içmedim. Kahve kahve, ben de bunu karıştırıyorum. Ne olacakmış ka? Kahvemiş kahvemiş değil mi oğlum?
Evet.
Aynı yere çıkıyor. Şimdi bunda tavuk kızartacağız. Tarık tavuk istedi.
Nasıl tavuk ya?
Bu şey istedi, pirzola. Pirzola getirttireceğim anne dedi. Makarnamız da var.
Tavuk pirzola mı?
Ha, tavuk pirzola kızart anne dedi. Tamam dedi. Dolmalıkları temizledim. Daha dolmalıkları yapamadım. Yaparım onları da. Yanına pilav milav yok yok anne dedi. Sade onu yap dedi. Bir de yanına biber kızart dedi. Tamam dedim ben de. O şekilde yaparız yeriz. Allah nasip eder. İnşallah. İki tane mi alıyor anne? Tamam al iki tane, bol bol olsun. Kolamız var mı oğlum? Kola bakalım. Dur bakayım ben. Yok yok az. Çocuklar böyle dünden beri içiyor. Kola al anneciğim. Çikolata al bugün gari bize. Aa bak bak. Çikolata al bize de. Çok yemeyin diye almadım. Var mı dolapta bilmiyorum. Aa kalmamış çikolatalar. Hiç vallahi de sizin var ne bizim var. Bak yok yok diyor. <laughs> Al Tarım sen, al benim paşam. Alır benim oğlum. Al oğlum içecek içecek kola. Bir şeyler al çocuk. Ekmeğimiz var. Domatesimiz var. Ay bugün pazar var. Ben pazara gitmek istiyorum. Gezmek istiyordum. Akşam olup geri pazar mı kalacaktı? Vallahi billahi. Değil mi oğlum? Akşam oluyor anne diyor. <laughs> Eyvallah. Man gidersem giderim, gitmesem gitmem, boş ver. Na beni idare eder pazarlıkları. Yeter yani. Çiko! Gönderdin mi abiyi sen? He anneciğim.
Böyle yani arkadaşlar, kanallar nasıl karışık değil mi? Gördünüz mü nasıl karışık? Eee şeytan insanın bacağına dolaştı mı dolaşıyor. Boş verin. Ben rahatım. Reziller rezilliklerine doymuyorlar. Nasıl rezil oldular gördünüz değil mi? Nasıl rezil oldular? Allah beter etsin öyleler. Beter beter olsunlar. Vallahi ben rezil olmadım. Onlar rezil oldu hepsi. Çok şükür. Alnımız açık. Su iç Hatice. Alnımız açık çok şükür. Hava nem yok bugün arkadaşlar. Bak hiç terlenmiyor yani. He? Kola, kola yok anne. Kola bir de yumurtamız yok bizim. Hiç yumurta kalmamış evde. Aldı ta akşam tatlı yapalım anne. Yumurta da al. iki üç yumurta var. Evin e, alışverişine Tarım bakar. <laughs> Vallahi evde olursam evde çekiyorum. Geçen birileri yazmış. E, içerik hep aynı mı? Yok öyle mi? Mutfak, ben zaten ne çekiyorum? Mutfak, sohbet. Ondan sonra ev işi. Ee, bana dokunan olursa onlara biraz saydırıyorum. O kadar yani. Benden bunlar var. Arkadaşlar. Benim masada bunlar var yani. Dibek kahvesi var. <laughs> Ay ay. Ortalık ne karıştı, ne karıştı, ne karıştı. Yiyin birbirinizi. Hadi bakalım. Tarık kahve içer misin? Hayır dedi. Halı dedi. Hı. Ay ay. Şükür bu halimize, bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. İnsanlar yani mutluluğunu kıskanan insanlara o kadar kızıyorum ki. İyilik bilmeyenler, ağzı dolunca konuşanlar, ona buna isim takanlar. Ah yağlı domuz. Kıskanıyor şeyi kıskanıyor yağlı domuz.
Kuzey ablayı kıskanıyor benden köpek. <laughs> Hani sen diyor annesi kızım kızım diyordun ya diyor. Ondan sonra diyor şimdi diyor e, yolu seviyorsun diyor. Aa bu ya Rabbim ne ki ya böyle bu sanki e, şey evla onun adı can, can evladı yani canından ciğerindenmiş gibi konuşuyorsunuz yani. Ay bu kadarsınız işte. Ay bu kadarsınız ya hiç yok. İnsanlar o kadar şey olmuş ki arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Ben şuraya şu olurken de şuraya sileceğim arkadaşlar. Bu kadar kıskançlığı nasıl becerebiliyorsunuz? Bak mis gibi koksun mutfağımın içi. Oh. Çok güzel esiyor hava. Birazcık Halime ablaya girdim. Halime ablada eğlendim. Çok güzel dostlarım var. Ay sizin sizinle ben çene çalmama hiç gerek yok. Yorumcularım da öyle. Allah razı olsun. Sizin gibi köpeklerle mi uğraşacağım ben? Hiç vallahi uğraşmam. Şurada da kahvaltı yaptık ya ondan. Şuraya da sildirverdim mi yeter. Geliyorum geliyorum.
Çok şükür burayı da sildim. Yemek yediğim, kahvaltı yaptığımız yeri de siliverdim. Mis gibi koktu. Ay ay. Kahvemi, suyumu alayım yanıma. Az da çerez koyayım kendime. Hı, şöyle çerezimi de koydum arkadaşlar. Şimdi hadi gidelim örgü odamıza. Ben bunları bir götüreyim. Tamam mı? Geliyorum hemen, sizi alacağım. Hadi gelin bakalım. <laughs> Gelin bakalım, hadi gidelim örgü odamıza. Her tarafım tertemiz. Başka bir işim yok. Divan örtülerini yıkadım, gördünüz değil mi orada? Evet. Şöyle. Şurada da çamaşır, iki üç çamaşır vardı. Onları yukarı götüreceğim. Oraya koydum. Hadi bakalım. Demet Akalın. Heh, çerezimi de koyayım. Ay. Hatice'nin keyfi kederi yok. Hiç keyfi yerinde. Hiç keder yok yani. Hiç kına yakmaya kalkmayın. Daha da akşam e, analı kızıla diyor arkadaşlar. Neymiş? Daha ben Hatice ne o yolu konuşacağım. Yolu bırakmayacağım. Bana ders ver. Sen önce kendin ders al. Ha? Ke bok bardağı. Önce sen kendin ders al. Ha? Kalkıyor kıskançlık yapıyorsun. Milleti kıskanıyorsun. Millet seni takmıyor bile. İnsan hesabına bile almıyor seni millet.
Ama sen kendi kendine bir havalara giriyorsun. Kendini böyle çok e, orada on beş kişinin al, e, şeyinde kendine bir havalar veriyorsun. Böyle gevcik, yine başlamışsın gevcik gevcik konuşmalara. Ay aşağıdaki o yazanlar da nasıl seni çekiyor ben anlamıyorum yani. Yani ne videolarını ne canlılarını izlemiyorum. İzlemiyorum. Bana S S geldiği için orasına baktım. Çünkü karşıma bile çıkmıyor artık. Çıkmıyor. Evet. Çıkmıyorsun. İzlemiyorum. Bunu iyi bil yani. Çünkü çok mide bulandırırsın artık. O gevcik gevcik konuşmalar. O şap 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 ağzın, o pisliğin, o burnunu şurana şöyle silmelerin. Ay midem bulanıyor. Ay kahve içeceğim. Sus, sus. Doma doma bakıp durma oradan bana, izliyorsunuz işte. Heh. O karabakla anan da arkada hom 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 o durmadan homluyor. Ay ağzına geleni sayıyor. Ay biz bir şey konuşmuyoruz. Adalet istiyorum. Kimse üstümüze gelmesin. Gelmesin mi o zaman çenenizi tutacaksınız. Çenenizi tutarsanız hiç kimse üstünüze gelmez. Vallahi. Tutun çenenizi. Hiç kimse sizden uğraşmasın. Çünkü durmuyorsunuz. Durmuyorsunuz. Ee, C C sana gelelim. Sen yine azdın kudurdun herhalde. Dün yine videonu gördüm ben. Attılar bana. Ben izlemiyorum yine seni. Sen ne yapıyorsun yine ya? He? Yine benim adım geçiyor. Hı? Ranga da ranga ha? Ranga mı? Senin canın yine konuşulmak mı istiyor? He? Kaşıntın mı var yavrum senin? Hadi git işine gaydın ha. Hadi git. Seni altın olup palyaçosu seni. Seni? Sen altın olup palyaçosu. Hı. Anca orada palyaçoluk yaparsın. Terbiyesiz konuşma beni. Beni konuşmayacaksın. Tamam? Konuşma, çeneni tut. Korkudan da cırt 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 atıyorsun ama değil mi? He? Gidip milleti şikayet ediyor. Değil mi? Ne oldu? Yattın mı gölgesine? Bir şey oldu mu? Olmadı. Sen koşturduğunla kaldın. Şimdi pislik seni. Herkesten prim yapanlar sizi. Prim diye geberiyorsunuz her biriniz. Utanmıyor. Yaşı başı yerinde. Kaç yaşında insan? Ben böyle mi yapmışım? Ben şöyle mi yapmışım? Yok ranga ranga, yok bilmem. Hadi git sen. Hadi git. Hadi git. Ma- muhatabım değilsin bir zaman. Muhatabım değilsin. Tamam. Kendinizi öne çıkarmaya çalışmayın. Esra ablanan, Esra ablayı konuştun, konuştun, konuştun. Öne çıkar. Daha da Esra ablayı konuşuyor. Daha da linç edin diye konuşuyorsun. Yazıklar olsun sana. He? Esra abladan ne istiyorsun? Bak kadın işinde gaydında. Daha da durmuyorsunuz. Daha da durmuyorsunuz ya. Esra ablanın bokunu yiye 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 doymadınız ya. Yeterin yeterin artık. Yeterin. O kadının kimseye zararı yok.
Her zaman da görüşüyoruz kadınla. Her zaman arıyor, ben onu arıyorum. Çok da rahatı güzel. Size ne ya? Size ne? Ta kalkıyorsunuz Yasemin'e kadar. Bugün kadın nasıl üzülmüş videosunu izledim. Yasemin'den ne istiyorsunuz? Yarın bir gün belki şeyini açacak, kanalını açacak. Daha şimdiden başladınız ya. Ne kıskançlık bu ya. Ne istiyorsun? Üç kuruş da o kazansın. Bak çocuğu var, çocuğunun rızkına kazansın. Ne? Bol bol alsın evine. Ne istiyorsunuz siz insanlardan ya? Kadının ailesinden ne istiyorsunuz? Esra ablanın ailesinden ne istiyorsunuz ya? Tüh sizin insanlığınıza ya. Yazıklar olsun sizin insanlığınıza. Bu kadar insansınız işte. Ya durmuyorsunuz. Durmadığınız için konuşuluyorsunuz. Anladınız mı? İnsanlar bir sabır ediyor, iki sabır ediyor, üç sabır ediyor. Bakıyor olacak gibi değil. Yani artık sabrını taşırıyorsunuz milleti. Millet de ne yapsın? Mecbur konuşmak zorunda bırakıyorsunuz. Ya. Çok arsızsınız çünkü. Ars, arsız ve yüzsüzsünüz. Bunu söyleyeyim size. Daha da kadını diyor linçleyin diyor. Daha da şunu yapın, bunu yapın millete. Senin yaptığın yetmedi mi zaten? Ha? Altınoluk palyaçosu. Esra ablaya yaptın, bize yaptın yetmedi mi? Ağzına geleni konuştun topluluklara. Senin bir tane fotoğrafın var mı biz topluluğu koyalım? Koyduk mu? Koyma. Ama sen her boku yaptın. Daha da ortaya çıkıyorsun, daha da konuşuyorsun. Tut o çeneni. Tut o düşük çeneni. Ha. Git yaşından başından utan. Senin yaşında olmuş olsam hiç çıkıp da oralarda lak lak bile etmem. İşimde, kaydımda, namazımda, niyazımda. Ha yapıyorsam bile sohbet ederim insanlarla. İnsanları güzelliklere davet ederim. Senin gibi yapmam. Ha, sizin gibi köpeklere biz işte böyle karşılık veriyoruz. Biz yine yapmıyoruz şu anda bile. Yine yapmıyoruz. Bize laf gelmeyince kimseye laf vermiyoruz. Esra ablanan yedi bitirdi kendini. Ne kıskandın kız sen o kadar. Köpek gibi her biriniz kıskançlıktan geberiyorsunuz. Geberin. Sizi kıskanç mikroplar sizi. Kız böyle insan ben görmedim. Bu YouTube kadar rezil insanlar görmedim ya. İnsanın kazancını duy- duyar duymaz bu kadar kükrediler ki analı kızdılar, delirdiler, delirdiler. Hatice bu kadar kazanıyor. Biz niye kazanamıyoruz? Kazanırsın. Bekle. O köpek ağzından, pis ağzından, lağım ağzınızdan kazanırsınız. Ha.
Ben buradaki sohbet etsem yine e, içerik üretirim. Ben gitsem bir mutfağımı toplasam, bir dışarı çıksam, bir gezsem, bir sahil yapsam yine içerik üretirim. Ama sizde o var mı acaba? Hı? Her gün bir kişi konuşulur mu ya? Yoluk da yoluk, yoluk da yoluk. Ki akşam yine o şey, ne onun adı? Üvey anne. Ne kadar yüzsüzsün sen ya. Yoluk mu yapmış? Münevver orada laf söylüyor. Yoluk mu yapmış? Bilmem ne mi yapmış? Verdiysen televizyonu Münevver, parasını aldın. Öküz gibi de geldin evimde fazlasından yedin içtin. Anladın mı? Haram zıkkım olsun. Hı. Orada burada onu bunu kelime yapma. Sen adama ev al diyerekten yalvarmadın Münevver. Millete yalan söyleyip de kandırmaya çalışma. Tapuyu benim üstüme yap dedin. Adam da ne dedi sana? Köpek gibi ağladın şu köşede. Hı. Şu köşede köpek gibi ağladın. Adam da ne dedi sana? Ne dedi? Bir sürü dedi, elin altında dostun var dedi. Ben sana nasıl güvenip yapayım dedi. Demedi mi? Bunları da söylesene. Ben senin üstüne tapu mapı yapmam dedi. Zaten bir artı bir kardeşleri aldı arkadaşlar. Yalan söylüyor. Kardeşleri beş kuruş yollamadı. Ev aldı. E, evin e, satan sahibine direkt gönderdiler. Ellerine geçmedi bile para. Söyleseniz ya bunları da. Hı? Çünkü Münevver için. Münevver'e güvenmiyorlar yiyecek diyerek de. Nikah yok, bir şey yok. Sana ne düşüyor? Anca bokunu alırsın. <laughs> Salak bir de övünüyorlar da bir de beni kötülüyor. Salak şey. Anlatsana bunları. Köpek gibi yalvardım burada. Tapuyu benim üstüme yap. Tapuyu bir artı bir evi. Hı? Adam kendi oturuyor. Evimi bozmadım ben. Sen evini bozar mısın yavrum? Tabii bozmasın. Çünkü evinde işin var senin. Gelenin gidenin oluyor. Değil mi? Misafirlerin var. Değil mi? Tabii. Anlayan anlıyor. Misafirlerin geliyor senin evine. Sen evini bozar mısın hiç? Hayır. İmkanı yok. Hiç oralarda klavye delikanlılığı yapmayın. Hepiniz boklu, göt, götünüz boklu. Anladınız mı? Hele üvey anne sen orada. Kalkıp da kendini haklı çıkarmaz. Çalışma. Seni yuva yıkan pislikler sizi. Benim adımı geçirme. Yölük de yölükmüş he? Yediğiniz bokları, içtiğiniz suları arkada. Şimdi ortalığı karıştırdınız. Atlayın pirinci taşını hadi bakalım. Şeytan bacağınıza dolaşıyor böyle işte. Siz terbiyesiz yaylanıyorsun değil mi şimdi? Gizem canını açmıyor. Ha, ya, yarın bir gün açar bekle. Şimdi, şu anda tatilde kız. Açar. Gizem'in gözyaşında boğulacaksın sen de. Gizem de Gizem. Kalbi güzel, kendi güzel insan. İyi ki tanıdık onu. Hepimiz beraber. Allah yolunu bahtını açık etsin. Bu kadar diyorum. Yılanlar.
Çok yılansınız yılan. Ama ne oluyor? Hatice her zaman zirvede. Bok bardağı gibi hep tuvalet köşelerinde duruyorsunuz. Hatice her zaman zirvede. Bu kadar söyleyeyim size. Yaşlı nenoşlar. Doymadılar o Esra ablaya konuşa konuşa doymadınız. Daha da linç edin diye insanları tembihliyor. Sen kendin linç edildin. Daha ne istiyorsun? Çekil geri artık ya. Kapat kanalı. Kapat. Kapat kanalı kapat. Sen kendin linç edildin. Daha neyi istiyorsun ki? Hı? Astarsızlar. Astarı kalın insanlar. Esra abla bir tane maşallah kırk bin kere. Evinde, işinde, gaydında. Allah kaç kişiler idare ediyor. Maşallah sana Esra abla. Sizleri arkadaşlar ben çok seviyorum. Bunları anlat anlat bitmez. İnşallah birazdan yemeğe gireceğim. Girerken de e, şey yaparız, görüşürüz. Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. İkinci video geliyor hemen. Hadi bakalım, hoşça kalın.